Bu nedir arkadaş? Bu nedir? Ne bu? Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gamze. Bannerlarımız belli oldu. Dört yıldızlarımız. Bunları inceleyeceğiz, konuşacağız. Bunun nesini inceleyelim diyor olabilirsiniz. Hak da verir. <laughs> Tamam. Xilonen çok satacak. Hepimiz Xilonen alacağız. O yüzden koy koy. Yani Barbara'yı da bu şeye koy. Neydi onun ismi? Banner'a koy. Noel'i de bu banner'a koy. Xinyan'i de bu banner'a koy. Koy ya, yani gerçekten daha fazla dört yıldız karakter koyabiliyor olsalar koyarlardı. Başlayalım biz. Başlayalım. Arkadaşlar, Xilonen'le başlıyoruz. Xilonen Chiori ile beraber geliyor. Neden ekranı fıtı fıtı yapıyor? Neyse. Yapacak bir şey yok. Ee, Xilonen'ciğimiz güzel bir karakter gibi gözüküyor. Kendisini genel olarak yeni çıkmış olan bu Scroll of the Hero of Cinder City, Kül Şehrinin Kahramanı setini kullanıyor olarak düşünecek olursak kendisini Viridescent Venerer Yeşil Gölge kullanan bir Kazuha gibi düşünebilirsiniz. Benzer rollerdeler. Kazuha'nız varsa ihtiyacınız olur mu? Kazuha'nız yoksa ister misiniz? Bunları da karakter çıktığı zaman karar verirsiniz diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi kötü bir karakter değil. Yeni seti kullanacak. Silah olarak da muhtemelen eline Favonius'u yapıştırırız. Natlan üretilebilir silahı Epitzal'da kullanır. Onun dışında rehberini çıktığı zaman karakter yaparız. O zaman da net olarak incelersiniz. Bunlar biliyorsunuz ki hızlı bakış videolarımız oluyorlar. Xilonen'le ilgili söyleyebileceğim şey bu. Diğer beş yıldız karakterimiz Chiori'ye geçelim. Gerçekten sinirlenmişim ve konuşamıyorum yani. Chiori meta bir karakter değil. Albedo alternatifi olabilecek bir karakter. Albedo'nun girdiği takımları Albedo yerine ya da Albedo'nun yanına koyabilirsiniz. Albedo ile arasında kuduracağınız kadar bir fark yoktur. Setleri Yadigar kutusundan çıkıyor. Golden Troupe, Altın Kumpanya ve Husk Bereketli Rüyalar setini kullanacaktır. Eline üç yıldız bir silah olan Harbinger, Şafak habercisini de verebilirsiniz. Eski oyuncuysanız Cinnabar, Süluen kılıcı da verebilirsiniz. Bu bir etkinlik kılıcı. Yine etkinlik kılıcı olarak Festering Desire'da kullanabilir. Yakıcı alev olması gerekiyor Türkçesinin. Fontaine'in üretilebilir silahı ya da Fontaine'in balıkçılıkla alabildiğimiz silahını da kullanabilir. Cendre olması gerekiyor balıkçılık silahının isminin. Bunlar klasik olarak rahatlıkla ulaşabileceğiniz silah seçenekleri. O sebeple kurmanız çok zor olmayacaktır bu karakteri eğer ki isterseniz. En önemli takım yıldızlarından bahsedecek olursak da İlk takım yıldızı sahaya getirdiği kuklanın ikincisinin gelmesi için sahada bir toprak yapısı olması şartını ortadan kaldırıyor. O sebepten dolayı daha konforlu olacaktır sizin için. İlk takım yıldızı olmadan da Navia takımlarında rahatlıkla kullanabilirsiniz. Aslında takım arkadaşlarınıza göre ama Navia takımlarında bir tık rahatlatacaktır bu takım yıldızı tabii ki. Ama dediğim gibi şart değil. Altıncı takım yıldızı ise daha rahat bir şekilde sahada durarak oynanan bir hasarcı olmasını sağlıyor. Dediğim gibi meta bir karakter değil. Belli başlı takımları var. Navia takımlarında da güzel bir karakter. Eğer ilginizi çekiyorsa kullanabilirsiniz. Şimdi gelelim dört yıldızlarımıza. Bu en değerli dört yıldızlarımızı konuşalım. Collei ile başlıyoruz. Collei, yani kötü diyemeyiz artık sanırım Collei'ye ama iyi de diyemeyiz. Yani belli başlı takımlarda birazcık daha faydasını görebiliyoruz. Sadece element yüklemesinde bazen sıkıntılar oluşabiliyor. Onun dışında iş yapıyor mu? Yapıyor. Yani elinizde hiçbir doğa karakteri yoksa işinizi görür aslında. Kullanacağı setler Yadigar kutusundan çıkacaktır. Noblesse, asil minnettarlık, Deepwood, derin orman hatıraları gibi setleri kullandığından bunlar Yadigar kutusunda bulunan silah, ay silahlar dedim, yadigarlar. Silah demişken silah olarak da Favonius kullanacaktır. Yani klasik güzel bir destek karakteri olması için bize takıma enerji üretmesi iyi oluyor. Zaten kendisinin de iyi bir enerji ihtiyacı var. Onu da rahatlatacaktır. İsterseniz Sumeru'nun üretilebilir kılıcını da kullanabilir. Kılıç dedim, silahını, silahını yani yayını kullanabilir. <laughs> Takım yıldızları açısından da en önemli olanları konuşuyoruz biliyorsunuz. İkinci takım yıldızı çiçeklenme takımlarında, yani düz çiçeklenme, Nilou diyeceğim mesela, takımlarında güzel çalışabilecek bir takım yıldızı. Çünkü ekstra reaksiyon yapabilmemizi sağlıyor. O açıdan iyi olabilir. Dördüncü takım yıldızı da takıma element ustalığı sağladığından dolayı, Collei harici takıma element ustalığı sağladığından dolayı iyi bir seçeneği olabilir. Çünkü koyduğumuz takımlar genel olarak element ustalığı seviyorlar. altmış element ustalığı da kötü bir oran değil. O sebepten bunları bu şekilde düşünebilirsiniz. Her takımınıza koymazsınız. Elinizde başka bir doğa elementi karakteri varsa genel olarak onu koyarsınız. Ama Collei'de elinizde başka bir karakter yoksa ya da mesela Nilou takımlarında ikinci takım yıldızınız varsa falan değerlendirebileceğiniz bir karakter. Gelelim Candace'a. Beni üzen bir karakterdir Candace. Şimdi öncelikle Candace çok iyi bir karakter değil. Belli başlı karakterlerin yanına geliyor genel olarak. Evet, bu da benim Candace'ın kitine karşı olan tepkim. Neyse, karakterin şöyle bir sıkıntısı var. Hasar vermek istediği noktada saldırıdan güçleniyor. Ama takıma destek olmak istediği noktada candan güçleniyor. O sebepten dolayı birazcık kiti bölünmüş. Ama şöyle bir güzelliği var Candace'ın. Arlecchino ile birlikte eğer ki takım yıldızı altıysa Candace, Arlecchino'nun güzel takım arkadaşlarından olabiliyor. Candace'ın en farklı özelliği element patlamasını açtığı zaman sahadaki kılıç, çift elli kılıç ve mızrak kullanan karakterlerin silahlarına su yüklemesi. O sebepten dolayı farklı şekillerde kullanmayı tercih edebilirsiniz. Ya da mesela Xianyun'unuz varsa ve Candace'ı çok seviyorsanız Candace'ı tamamen bir hasarcı şeklinde dizip havadan saldırı yaparak oynamayı tercih edebilirsiniz. Kanalımda da bunun videosu var bu arada. Bence kötü de olmuyor. Eğer ki ilgileniyorsanız Candace'ı bu şekilde bir buharlaşma yapan mesela bir karakter olarak da kullanmayı tercih edebilirsiniz. Ama dediğim gibi bu genel bir kullanım değil, bu niş bir kullanım. Oyuncu seçimi size bağlı bir şey. Bir şekilde karakteri takımınıza destek karakteri olarak almak isterseniz de kullanacağı yadigarlar zaten Noblesse asil minnettarlık yani ya da kendisine can yüzdesi can yüzdesi parçaları vereceğimizden dolayı bunlar yadigar kutusundan gayet rahat bir şekilde bulabileceğiniz parçalar. Silah olarak da destek silahlarını yine verebilirsiniz Favonius gibi. Ayato'nun yanına koymayı seviyoruz mesela ama hani unutmayın ki Ayato'nuz eğer ki güzel yatırım yapılmış bir Ayato'ysa Candace yerine Yunjin koymak daha faydalı bile olabilir sizin için. Böyle bir sıkıntısı var yani Candace'ın. Takım yıldızlarını konuşacak olursak da ilk takım yıldızı takımdaki karaktere sağladığı güçlendirme süresini ve eğer ki sahadaki karakteri silahına su yüklenmiş şekilde kullanacaksak bu süreyi uzatabildiğinden dolayı tercih edebileceğiniz, dikkat edebileceğiniz bir takım yıldızı olabilir. Ama bu takım yıldızı Candace'ın element patlamasından gelen su yükleme aralıklarının artmasını sağlamıyor. Ekstra su yükleme sağlamıyor yani. Bir de altıncı takım yıldızı sahadaki karakter normal saldırı gerçekleştirdiği zaman Candace'ın canına oranla hasar veren bir dalga oluşmasını sağlıyor. Böyle bir durumda mesela Candace'a Emblem, parçalanan kader amblemi gitmeyi de tercih edebilirsiniz yadigar seti olarak ekstra kendi hasarı olabileceğinden dolayı takıma ekstra bir hasar olsun diyebileceğinizden ötürü. İşte bu şekilde olduğu zaman da Arlecchino'nun yanında güzel bir seçenek olabiliyor Candace. Onun dışında bir şey kaçırdım mı diye düşünüyorum ama sanırım kaçırmadım. Genel olarak kısaca Candace'tan da bu şekilde bahsedebiliriz. Geldik Dori'ye. <laughs> Ay ben yoruldum bu videoyu yaparken gerçekten. Dori arkadaşlar iyi bir karakter değil, tamam mı? Yani bu karakteri takımımızda ya gerçekten başka bir seçeneğimiz yoksa kullanmak isteyeceğimiz bir seçenek olur. Ya da işte karakteri çok seviyorsanız, ama zaten bu kısmı geçiyorum. Zaten karakteri çok seviyorsanız takımınızda kullanırsınız. Ben karakterlerin faydaları metasal açısından değerlendiriyorum tabii ki doğal olarak. Gerisi zaten sizin zevkinize kalmış. Şimdi kiti bölünük bu karakterin. Bu ne demek? Element becerisini kullanmak istediğiniz noktada verdiği hasar saldırıdan gerçekleştiriyor, gerçekleşiyor ama element patlaması ile sağladığınız can, candan gerçekleşiyor. Böyle olunca da karakterin mesela element becerisini kullanmak istiyoruz ama biz healer olması için koymuşuz takıma. Verdiği hasar çöp yani. O zaman ben neden bunun elektrik elektrik becerisi, <laughs> element becerisini kullanayım yani. Yani orada bir e, dengesizlik oluyor. Onun yerine her şekilde fayda sağlayabileceğim bir karakter koymak daha iyi olabiliyor. Neyse, böyle bir sıkıntısı var. Element yüklemesi çok çılgın e, değil ama dediğim gibi duruma göre işinize yarayabilir. Kendi, sizin tercihiniz olabilir. Yine böyle bir Noblesse, asil minnettarlık gibi bir seti kullanabileceğinden dolayı genel anlamda Yadigar kutusundan çıkacaktır. Favonius çiftelli kılıcını kullanır genel olarak çünkü enerji isteyen bir karakter zaten, artı olarak da e bari takıma enerji sağlasın da bir faydası olsun diyebileceğimiz bir karakter. Önemli olan takım yıldızlarını konuşacak olursak da birinci takım yıldızı ekstra hasar ve element yüklemesi sağlıyor element becerisiyle. Ama element becerisinin saldırı odaklı gittiğini hatırlı, hatırlatıyorum. Yani bir şekilde healer gibi kullanacaksanız verdiği hasardan fayda sağlayamazsınız ama ekstra element yükler zaten her şekilde, o ayrı bir şey. İkincisi de yine ekstradan element yüklemesini sağlıyor. Ya ekstradan element yüklemek ne demek arkadaşlar? Ekstradan reaksiyon çıkarabilmemiz de demek. Sahadaki işte hasarcılarımızın daha fazla hasar çıkarmasını sağlamak demek. O sebepten dolayı önemli bunlar. Altıncı takım yıldızı ise element becerisini kullandıktan sonra belli bir süreliğine elektrik yüklüyor kendi silahına. O zaman da böyle bir <laughs> değişik şeyler denemek istiyorum ben dediğiniz noktada bir hasarcı olarak kullanabilirsiniz kendisini, çok kısa bir süreliğine ama. Çünkü çok tatlı animasyonu var. Slime'ın üstüne biniyor falan, böyle şekilde deneyebilirsiniz böyle şekilde. Neyse, yani ben hiçbir şey demek istemiyorum buraya. Ya mesela bakıyorum ya bu, bu karakterler bununla ne alaka? Bu karakterler bununla da ne alaka? Yani ben silah banner'ına geçiyorum arkadaşlar. Oh, şimdi <laughs> silah banner'ı ile söyleyeceğimiz şeyler. Bu silahın özellikleri belli oldu biliyorsunuz. Kendisini takımı güçlendirecek, takıma destek sağlayacak bir silah olarak düşünebilirsiniz. Fakat bunun için defans, yani savunma gitmeniz gerekiyor bu silahı taşıyacak karaktere. O sebepten dolayı bu şekilde bakınca bu silahı atıyorum işte Albedo kullanabilir, Chiori de kullanabilir şeklinde düşünebiliriz. Takıma destek olmasını istediğiniz açıdan, açılarda.
Cümleyi başka başlayıp başka bitirdim. Neyse, anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Chiori'nin silahı ise bu silahcım güzel bir crit hasarı veriyor ama pasifinden herkes fayda sağlayamaz. Ama statistik olarak karakterlerinize vermeyi tercih edebilirsiniz. Takımınıza hasar verecek bir toprak karakteri koyduğunuz zaman normal ve element saldırısı gerçekleştiren bir karakterseniz verdiği buff'tan fayda sağlayabilirsiniz. Keqing'e verebilirsiniz. Clorinde'e verebilirsiniz. Alhaitham'a vermeyi düşünebilirsiniz elinizde varsa. Furina'ya verebilirsiniz. Gibi gibi. Gelelim dört yıldızlarımıza. Rust'ımız bu silahı oyunda rahatlıkla Tartaglia ve Yoimiya kullanabiliyor. Bu karakterlere sahipseniz çok iyi seçenekleri deneyebilirsiniz. Bu neydi? Sturdy Bone. Burada tipi de gözüküyor zaten. Saldırı yüzdesi veren bir silah bu. Ve koştuğumuz zaman dayanıklılığımızı yüzde on beş daha az harcamamızı sağlıyor sağ olsun. <laughs> Ve koştuktan sonra normal saldırı hasarını arttırıyor saldırımıza göre. Ya normal saldırı yapmayı seven ve saldırıdan güçlenen karakterlerinize verebileceğiniz bir silah bu dümdüz. Ama bundan daha iyi seçeneklerimiz vardır oyunda o karakterin kullanabileceği, üretilebilir olarak bile. Bu en iyi seçeneği olmaz. Atıyorum Keqing'in de daha iyi seçenekleri var. Alhaitham'ın da gibi. Mızrağımız ise enerji veren bir mızrak bu. Tırmanma dayanıklılığının daha az kullanılmasını sağlıyor. Element becerisi hasarını arttıran bir silah. Yani element becerisiyle hasar veren karakterlerimiz. Yani Emilie kullansın. Kaçına enerji ihtiyacı varsa kullansın. Okey, en azından daha fazla vurur. Ama yani çok önemli bir silah değil. En azından şu an için tabii ki belki eklenen karakterlerle bu silah banner'ı, silahları daha iyi olabilir. O ayrı bir mesele de şu an çok çok önemli değiller. Sacrificial Great Sword, kurban kılıç, çift elli kılıcı. Ya enerjiye ihtiyacı olan çift elli kılıç karakterlerimize Favonius vermeyi tercih etsek de yine de kurban kılıcını vermeyi de tercih edebiliyoruz. O yüzden en azından al, burada Dori var. Dori'ye verebilirsin. <laughs> Yani yapacak bir şey yok. Onun dışında Navia'ya düşünebilirsiniz. Verebilirsiniz yani karakterlerinize. Favonius kodeksimiz de güzeldir. Favonius kitabımız. Çoğu karakter bunu sever. Enerji verir. Mis gibidir. Sağ olsun. İyi ki Favonius serisi var bu oyunda. Yoksa silah banner'ında düzgün silah göremeyeceğiz yani. Ben birazcık yorulmuş olabilirim gerçekten. Yani içim baymış olabilir şu banner'a baktığım zaman. Basmıyorum lan!
Basmıyorum. Xilonen'de almayacağım. Almayacağım. <laughs> Arkadaşlar umarım bu kısa bakış videom yardımcı olmuştur sizlere. Umarım sizler istediğiniz karakterlere ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlarda fikirlerinizi belirtirseniz, siz ne alacaksınız, ne yapacaksınız, sevdiniz mi, sevmediniz mi sevinirim. Böylelikle algoritmamı tokatlarsınız. Bunun dışında kanalımı takip etmek isterseniz de ben Gamze Genshin Impact ile ilgili içerikler üretiyorum. İsterseniz takip alabilirsiniz. Daha fazla desteklemek isterseniz de katıl butonuna tıklayabilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Herkese iyi günler.